Bunlar da aynı. Tamam. Size bıraktım bu ölçüleri. Orada. Buyurun abi. Olmuş işler var mı? Tamam.
Çok acı yani, ateş düştüğü yeri değil, Türkiye'yi her tarafını ateş kıvılcım sardı. Çok üzgünüz yani, elimizden geldiği kadar her türlü maddi manevi de yardımda bulunuyoruz. Burada asker, deprem bölgesinde askerimize, polisimize, e, depremzedelere mont dikiyorlar. Biz de onların ipliklerini kesiyoruz, paket ediyoruz. Allah razı olsun yapandan, yaptırandan, herkesten.
Burada depremzedelere mont sıcak tutsun diye öyle bir talep gelmiş. Biz de çorbada tuzumuz olsun. Allah verdiği güçle işte yapmaya çalışıyoruz. Vallahi gelin dedikçe geliriz. Biz burada boşuz, emekliyiz. Torun bakıyoruz. Vaktimiz çok yani. Sonuna kadar yaparız. Hiç problem değil.
Kızımız söyledi. Onun için geldik buraya. Ve şu anda biz e, ilk günkü gibi yaşıyoruz. İlk günden beri de haberleri takip ediyoruz. Elimizden geldiği kadar da bu şekilde destek olmaya çalışıyoruz.
Ee, internette böyle bir ihtiyaç olduğunu duydum. Ee, bir şekilde elimizden gelirse bir katkı sağlamak için e, biz de buraya geldik. Hep beraber e, bu yardımlaşma ruhuyla e, buraya geldik. Elimizden ne gelirse yapmaya çalışıyoruz. E, bu firmaya da çok teşekkür ediyoruz. Bize bu fırsatı tanıması, e, tanıdığı için açıkçası. E, Yapılan bu işin de çok öneminin çok orada akrabası olan birileri olarak çok farkındayım. Soğuk ve burada da e, çok sıcak tutacak montlar var, uyku tulumları var. E, eminim orada çok çok işe yarayacaktır. E, tekrar teşekkür ediyorum firmaya.
Şu an yüz seksen tane kendi çalışanımız fabrikamızda bulunmaktadır. iki yüz kırk tane gönüllü vatandaşımız e, sağ olsunlar bugün kendileri kendi internet sosyal medyamızdan, telefonlarımızdan başvurarak bu güzel e, şeye katıldı, organizasyona katıldılar. E, hepsini daha önceden not ettik, kaydettik. He, söz verdikleri gibi bugün tesisimize giriş yapıp ürünlerimizin paketleme, katlama, kalite kontrol kısımlarında bize yardımcı oldular.